You're unbreakable. Feeling powerful. Nothing's getting in the way. You're unbreakable. You're invincible.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Hoş geldiniz kankalar. Katarina aldım, Aizen'in hesabındayım. Oğlum karşı takım ne kadar counter pick attı daha şimdiden ya kanka, o ne lan öyle? Mid almamışlar, last pick'ten mid seçecekler büyük ihtimalle. Şimdi kankalar Aizen'in hesaptayım. Neden Aizen'in hesaptayım? Biliyorsunuz kendisi yayınlarda güzel donate'lar atıyor bayağı bir. Yayınlardan görmüşsünüz zaten attığı donate'lerden. Yaz Partisi kostümlerinde hepsini bana atmıştı. Onu da videoda söylemiştim. Tüm Yaz Partisi serisinin hepsini bana göndermişti sağ olsun. Şimdi Yaz Partisi serisi videolarını ben hala çekemedim. Katarina çekmem gerekiyor. Samira çekmem gerekiyor galiba. Yanlış hatırlamıyorsam o kadardı. Aurora çektim mi çekmedim mi tam hatırlamıyorum ama neyse. Kendi hesabım İmparator Ligi'nde efsane ve dereceli de ölümsüz 3 mü ölümsüz 2 miyim neyim, orada da Legend olacağım. Hesabımın elosu çok yüksek olduğu için Katarina alıp kullanamıyorum abi. Karşıma gelen İmparator oyuncular bana Katarina kullandırtmıyor. Şöyle arındır girelim. Karşı takımda ne kadar fazla counter var oğlum öyle. 4 tane 5 tane counter var. Bu maç nasıl Katarina oynayacağız bilmiyorum. Bu hesabın ligi Master. Dedim Aizen hocam dedim bir hesabı salar mısın, bir Katarina çekeyim dedim. Neden? Bu hesapta arkadaşlar oyundaki her şey var. Oyundaki her şey, oyunda mevcut olan her şey bu hesapta var. Riot hesabı gibi. Her şeyi satın almış. Sadece Kaligraf 111.000 gördüğünüz gibi puan var arkadaşlar hesapta. Benim hesapta bile 90.000 falan var. Bu hesapta 111.000. Sadece pahalı olan Yone'yi almamış. Bir de Prestige Kaligraf Yasuo'yu almamış. Onları da gelen etkinlikte tamamlayacağım zaten. Hepsini alacağım diyor. Onun dışında mağazada satın alınabilecek bir şey yok. Turuncu öz mağazasında da satın alabilecek bir şey yok. Çerçevelerine kadar, işte pozlarına kadar, yani parayla satın alınabilecek ne varsa her şeyi satın almış. Öyle bir hesap bu hesap. Dedim ben de girip bir video çekeyim hocam dedim. Çünkü Katarina videosu çekmem gerekiyor. Kendi hesabımda çekemiyorum. Aylin'de de Yaz Partisi Katarina yok. Katarina da oynamıyor zaten Aylin'de. Dedim o zaman bu hesapta bir çekeyim. Hani Yaz Partisi Katarina'yı göstermiş olalım insanlara maksat. O yüzden girdim. Master Elo hesap. Güzel bir Katarina gameplay çıkartırız diye düşünüyorum. Karşıda 4-5 tane counter var. Syndra var, Amumu var, Nautilus var, Varus var kanka, hangi birinden kaçacağız? Sett var. Ben kendi hesabımda bir iki maç denedim Katarina videosu çekmeye ama hep Syndra falan aldılar karşıma. Güzel counterlıyorlar abi. O yüzden çok oynayamadım. Bu hesapta umarım bu videoda güzel bir video çıkartırız kankalar. Bu arada joystickler falan da var. Hesapta her şey var ya. Base atma efektinden tutun yürüme animasyonuna kadar olmayan hiçbir şey yok abi. Riot hesabı olsa böyle olur. Onu yedik, yemesek daha güzel olacaktı. Bu arada videonun başında bir like bir yorum atarsanız çok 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 sevinirim. Kanala hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kankalar abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizin attığınız her etkileşim bu kanalı keşfete düşürür.
Dostlarını yakın tut,
Kanal keşfete düştükçe de size daha böyle güzel videolar çekerim. İmparator olurken yüksek elo'dan çok sıkıldınız artık her maç. Oğlum ne demeç yedik ya. Bir kanka dur da bir şey konuşacağım be abim.
Yoksa korktun mu?
İmparator araçlarken her maç yüksek elo olduğu için kanka, her maç aynı hero'lar
Sadece aptallar tereddüt eder.
olduğu için vurma. Güzel vurdu. Sıkıldınız. Ben de böyle farklı farklı videolar çekiyorum. Ailenin hesabından, farklı hesaplardan.
Katliama başladılar.
Kendi hesabım İmparator Ligi'nde duruyor. Şöyle nickleri bir kapatalım. Aize'nin nicki çok ifşa olmasın abi.
Hedefe doğru.
Güzel. Bunu da ye. Tamam. Ama adam bize ignite bıraktı. Pantheon flash'lı onu. Yok mu?
Dans edelim.
<clears throat> Pantheon oradan flash'la geldim, bunu kestik kanka.
Neden?
Aha.
Çünkü yapabiliyorum.
Öldün mü? Ölmedi. Öldün mü? Lan nasıl ölmüyor kanka? Ölmedi yine. Ah lan. Ölmedi abi. Enti. Arındırım var. Hani bende de çok bir şey yok. Gitsem ölürüm diye düşünüyorum. Amumu gelebilir. Bir base atalım. Her izleyen arkadaşım bu arada bu videoya şöyle güzel bir yorum atsa kanala güzel etkileşim sağlar. O yüzden her izleyen reisim aklına ilk gelen cümleyi, kelimeyi ne geliyorsa yorumlara yaz, enter'la. Ben de bakayım abi en ilginç hangi yorumu görebileceğiz diye. Amumu yukarıya bir gank denemiş.
Dostlarını yakın, düşmanlarını gafil
Benim Katarina'm çok iyi değil. Çok iyi olsa zaten İmparator Ligi'nde oynardım Katarina'yı.
Zevkle.
Ortalama bir Katarina oyuncusuyum. 6 level Katarina'm var main hesapta. O kadar yani. Elimden geldiği kadar oynamayı deneyeceğim yani. Bir o tipi Katarina olmasak da geliyorum oraya.
Hedefe doğru.
Keser miyim onu? Güzel.
Gelecek sefer kaç.
Temiz oynadık abi. Syndra geç geldi.
İşim yok.
Skill'leri de oh ultiyi de attı. Güzel, eleman tilt oldu. Helal lan Syndra kankam. Bir base atalım.
Yok.
Güzel roamladık. Güzel roamladık. Bizi takip ediyor Syndra bu arada. Attığımız roam'a karşı tepki vermeye çalıştı ama güzel.
Seçimini yap.
Sıkıntı yok. Pushlayacaktır orayı. Ben de hemen <clears throat> iki komboda burayı ama git base at artık ya.
Ne o? Yoksa kork.
Bıçak gel. Oğlum bu niye
Sabırsızlanıyorum.
base atmıyor ya? <clears throat> Güzel. Benim koridorda durmamın hiçbir mantığı yok. Syndra bize skill tutturdukça stack kasıyor. O yüzden roamlamamız lazım da Syndra da buraya geliyor. Geldim kanka. Triple. Oğlum.
Sadece aptallar tereddüt eder. Çocuk oyuncağı.
Aa, Syndra tilt etti beni ya. Direkt zıplattı. Ignite attı bir de. Full can olmama rağmen. Hiç güzel giremedim. Çok çok stunları, çok counter'ları var. Bu maç Syndra counter, Amumu counter, Sett counter, Nautilus counter. Bir Varus counter sayılmıyor herhalde ya.
Neden?
Varus'ta da ulti var yani. Bizim ultimiz ulti atabilir. Geliyorum Amumu'ya. Ölecek Amumu. Öldü, güzel. Shutdown varmış. O Syndra'yı burada bir yerde yakalarım. Flash'ım var.
Kanka flash at.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Varus. Bir git kanka artık. Sapık gibi ne kovaladın beni ya.
Seçimimi yaptım.
Aha. Keser miyim onu? Abi çok tiltsin. Çok tiltsin ya. Gerçekten çok tiltsin yani. Tamam, orada bir minyon aldık abi.
Zevkle.
Şimdi herkes şey diyor. Abi Syndra'nın combo yapmasını beklesene ya saldırmak için diyenler vardır da. Adam da ona göre oynuyor oyununu zaten. Kombosunu yaptıktan sonra direkt geriye doğru rushlıyor. Anlık hasarla teklemek lazım onu ya da adamın ittirmesini arındır basacağız ya da cıva alacağız, cıva basacağız ki kesebilelim ya da kraliçenin tacı alacağız.
Elbette.
Hem cıva hem arındır hem kraliçe tacı yapacağız. Anca o şekilde oynanır. Ama bu Blue'una giriyor mu? Yo. Ultim yok. Güzel vurdum. Yine güzel vurdum. Canı az bunun. Syndra geliyor arkadan.
Düşmanlarını gafil avla.
Setin flash'a bak. Syndra geldi buraya. Ultim dönüyor da Syndra ittirir. Set de bizi bozar. Ulti bozar. Q bozar. Adama ne stack kastırdık Syndra'ya. Çok güzel.
Çocuk oyuncağı.
Güzel. Bozamadı lan ultimizi. Bozar diye düşünüyordum da çocuk heyecan yaptı.
Eşim yok.
Kaçsam mı dalsam mı tribine girdi. Bizi bozsaydı kesemezdik onu büyük ihtimalle. Syndra mid'e vuruyor. Abi Syndra çok agresifleşti ya. Güzel. Kaçırdı skill'lerini. Pantheon da şuna bir tane gank geldi. Ondan sonra daha gelmedi. Bak hep stack kastı çocuk.
Düşmanlarını gafil avla.
Koridorda durmak hiç mantıklı değil.
Ne oldu? Yoksa korktun mu?
Oğlum öldüm lan. Uf, canlar çok az.
Seçimimi yaptım.
Geldim oraya. Bu da ölecek. Aa. Varus flash attı ya. Varus'u da keserdim yoksa. Ben bir anti shield alacağım. Aldık Dragon'u. Güzel. Abi Nautilus'ta kalkan var. Sett'te var. Amumu'da var. Bunlar hep gargoyle alacaklar. Sett'in kendi skill'i var. Nautilus'un W'su var. Bunlar hep kalkan alan şampiyonlar. O yüzden anti shield alacağım. Kraliçenin tacı alasım var ama kraliçenin tacını biraz gece bırakabilirim ya. Erken oyunda anti shield Rabadon kraliçenin tacı düşünüyorum şu anda build olarak ama bakalım ilerleyen oyun ne gösterir.
Dans edelim.
Buraya pushlayalım.
Sadece aptallar tereddüt eder.
185 gold diyor. Hemen alalım abi anti shield'ı da. Adamlar gargol bitirecek çünkü. Ya bak şunun. Aa, bu da flash. Oğlum hepsi flash atıyor ama kanka.
Neden? Yapabiliyorum.
Varus flash, Syndra flash. Çok iyisin lan Thresh. Adamsın. Helal lan Thresh. Böyle Thresh oyna canımı ya kanka. Geliyorum aşağıya. Multim 34.
Sabırsızlık.
Max bu kadar. Combo dışı güzel. Bana vuruyor inatla. Bu arada Ignite yedim yine ben. Ben Ignite yedim. Varus'un Q'suyunu da ben yedim abi. Tüm damage. Tüm gözler üzerimizde adamım.
İlginç. Sadece aptallar tereddüt eder.
<clears throat> Bir de şuradan cıva ver kanka.
Gelecek sefer kaç.
Oğlum sakin ol kanka. Bir dürteyim, bir damage testi yapayım dedim. Anti shield'la beraber de.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını
O kule düşer mi? Amumu Blue'yu mu çalmış la bizim? Bizim Amumu bizim Blue'yu çalmış. Geliyor, tipe bak. Ultim yok.
Seçimimi yap.
Ora çok zor. Ultim yok. O niye ölmüyor kanka? Canı çok az. Erik yiyecek. Ultim yok ya. Güzel. Ultim dönüyor da canım yok.
Dans edelim.
Oğlum çok güzel oynadım lan. Nice. Flash attılar bu arada. Flashlar da atıldı. Aha.
Hedefe doğru.
Döner keseriz, ultim var. Dönerim ona. Sett geldi. Tek yiyeceğim ya. Sala kanka orayı. Salalım orayı artık. Güzel oynadım bence bayağı az önce. Yani bir canla döndüm, ulti attım, vurdum, damage çıkarttım falan. Hiç vurmamaktan iyidir. Ölmedik bir de. Bence bayağı worth bir gameplay çıkarttık orada. Çok counter var kankalar. İzlerken belli oluyor mu bilmiyorum ama dalarken 4 kere 5 kere düşünüyorum yani. Sett bir yandan, Nautilus bir yandan, Syndra'sı bir yandan yani 50 tane counter, Amumu'nun ultisi falan. Çok güzel. Ultiye hiç gerek yokmuş.
Gelecek sefer kaç.
Komboyu öldü zaten.
Eşim yok.
Ultim yok.
Yanma.
Syndra öl be.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Oynarız. Güzel. Kill bende kalsın ulti. Neyse döndü ulti. Buraya oynamak lazım kanka ya. Oğlum. Ya o oynardık bence buraya diye düşünüyorum ama Syndra niye ölmüyor abi? İkidir fightlardan kaçıyor. Canlara baksana, hepsi low HP. Neyse. Yani ne diyeyim ki kanka. Aa, güzel flash Tom, Thresh iyisin ha. Kestiniz onu. Güzel. <clears throat> Gayet güzel, gayet güzel. Darius sen de onu kes. Gargoylar alınmış bu arada. Güzel.
Dostluk kan istiyor.
Geliyorum abi. Fight varsa. Tut onu, tut onu. Getir baba onu bana. Aa, flash atma artık.
Sefer kaç.
Güzel. Devam. Ne stun attın be abi. Devam.
Çocuk oyuncağı.
Yok. Abi keşke kuleyi tanklasanız ben onu orada kessem ha. Neyse güzel. Hiç yoktan iyidir abi. Böyle şeylerle de yetinmek lazım. Çok abartı aç gözlü olmaya gerek yok. Varus aç gözlüğe kaçıyordu. Keser miydik?
Sadece aptallar tereddüt eder.
Keserdik kule tanklansa ama çok oyun gitti. Hızlı oynadım ben orada.
Ne o? Yoksa korktun mu?
Ultim yok. Rabadon bitiyor.
Sabırsızlanıyorum.
Ah lan. Tutsa güzel olabilirdi. Güzel. Varus düştü. Burada bir fight istemez miyiz ya? Biz de iyi tankız abi. Darius'umuz var.
Dans et.
Thresh'imiz var.
Hedefe doğru.
Çok iyi. Ultim dönecek bir tur daha. Çok iyi kanka.
Çocuk oyuncağı.
Nice. Baba bu Katarina sporunu az buçuk da olsa yapıyorum bence. Az buçuk ama böyle çok değil. Çok iyi Katarina değilim çünkü İmparator'da bir iki maç oynayayım dedim de çok kötü senaryolar yaşandı.
Çünkü yapabiliyorum.
Düşük elo'da Katarina sporunu yapıyoruz reisler. İyiyiz iyiyiz. Güzel. Güzel bir gameplay çıkartmaya çalışıyorum çünkü. Güzel. İzlerken keyif alın diye.
İlginç.
Olabildiğince Katarina skillslerimi deniyorum yani. O yüzden bir like'ınızı, bir yorumunuzu alırım.
Sihirli yap.
Abone değilseniz de arkadaşlar abone olmayı unutmayalım. 64.808 abone olmuşuz. Bunu keseriz bu arada. Aa.
Gelecek sefer kaç.
Ölmedi lan. Keşke Varus'a yatsaydım. Varus flash. 900. flash. Bırak lan beni.
Dostlarını yakın, düşmanlarını gafil avlar.
Güzel. Her ulti tuşuma bastığımda ikişer üçer flashlar geliyor. Fark ediyor musunuz onu? O yüzden rahat rahat ulti açamıyorum. Şöyle bir senaryo yakalayamadık adamların flash atmadığı ya.
Seçimimi yaptım. Katliam başlasın artık.
Güzel. Kostüm çok iyi bu arada. Kostüm yorumlamayı unuttuk. Kostüm bayağı güzel.
Dostlarını yakın, düşmanlarını
Kostüm çok güzel abi. Dakika kaç olmuş? Kostümden bahsediyoruz. Öl artık. Güzel, ölmedim. Helal lan Thresh. Abi videoya daldım ve kostümü yorumlamayı unuttum. Kostüm bence Katarina'nın en güzel kostümlerinden bir tanesi. Ses efektleri, skill efektleri inanılmaz tatlı. Oynanabilir bir kostüm. Yani bazı kostümler hiç oynanmaz, böyle çok kötü oluyor ya. Bu tam tersine oynanabilir bir kostüm. Yani satın alınıp bu kostümle o tipi olmak istersen olabilirsin. O kadar güzel bir kostüm.
Gelecek sefer kaç.
Öl artık. Çok güzel. Mükemmel arındır bastım bu arada sete. Sete var ya, mükemmel kusursuz bir arındır attım sete. Kraliçe de bitiyor. Tamam, kraliçe de bitti. Kraliçeyi alırsam rahat edeceğim. Cıva, arındır, kraliçe, her şeyi aldım abi. Aha. Thresh iyisin ha. Ultim var. Yok. Ya Ignite öldük galiba. Güzel ya. Kestik en azından oradan Syndra'yı da. Ignite'ına öldük adamın. Onu da kestiniz. Bu kadar tanka karşı Katarina'yı çalıştırabilmemiz bayağı worth bence. Helal. Oyun biter. Ne kafa ötüredi lan Miss Fortune ultisi. Dunk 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 dunk. Kristal güle döndü bir an. Darius şu an cıvıtıyor mesela. Darius abartıyor Darius yani. Ama kesti. Benim anlık toto oluş şaka mı? Neyse, kesmeyeceğim burayı. <laughs> 0-4 0-4 Varus var. Bayağı kötü.
Noxus kan istiyor.
Abi kraliçe var, arındır var, cıva var. Yani stun yememek için oyundaki var olan her şeyi satın almış bulunmaktayım. Bir de duvak basta support var ya. Hepten perma anti stun'ız yani.
Hedefe doğru. Keyifle.
Güzel, 3 ejder yaptık. Bu ölür. Bu direkt ölür. Bu. Oğlum flash atma lan artık. Yat aşağı.
Gelecek sefer
Çok Her şeyi yedim bu arada.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Varus'un flash'ına flash attım. Benim flash'ım yok. Ama şimdi Varus bir flash attı ya. Ben bu adamların 3 flash'ını daha alacağım. Yani 4 flash'a bir tane flash atmış olacağız. Benim flash'ım yok. Varus'un flash'ını aldık ama işte Syndra'a flash atar, Nautilus atar, Sett atar. Beni gören direkt flash tuşuna basıyor zaten.
Tabii ki canım.
Şu an tek atma modundayız. Amumu ne yapıyor? Ah lan Amumu. Sen baron mu yapıyorsun Chen? Güzel tuttun, oyna. Temiz. Evet, kraliçeden sonra Char harbi rahatladı kankalar stun konusunda. Bu kadar counter'a karşı Katarina mı oynanır ya?
Düşmanlarını gafil avla.
Güzel bir fight'la oyunu bitirebiliriz artık bence. Çok tatlı bir gameplay döndü. Şurayı pushlayalım.
Katliam başlasın artık.
Aha. Güzel. Artık bozamıyorlar abi.
Beklemeden kaç.
Çok güzel. Ona da kes.
Geleceğim.
Var mı başka?
Çocuk oyunu.
Ya. Civan var. Arındırım var. Hiçbir şey basmadım ya. Enayi miyim ben acaba? 15 5 15. Güzel, bitir. Temiz. Evet kankalar. Çok temiz ve güzel bir oyundu. Aylar yıllar sonra kanala Katarina videosu çekmenin gururunu yaşıyorum. Siz de umarım bu gururu benimle beraber paylaşıyorsunuzdur. Çünkü bayağıdır Katarina videosu yok. O kadar çok yüksek elo videosu atıyoruz ki kanala. Bu tür hero'lara yer ayıramıyoruz yüksek elo'da oynamaktan. Ama arada böyle bu tarz elo'lardan da videolar çekelim. En azından izlemesi keyifli olur sizin için diye düşünüyorum.
Hayatını yaşa. Hala var sen.
İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Şöyle bakalım kaç K vurmuşuz. 15-5 15'lik bir skorumuz var. 60K damage'imiz var. Karşıda 4 tane 5 tane counter var. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. But I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.